Bu ne kadar?
2 lira abi.
Neyse o kalsın da. Ben bir telefon açayım. Alo evladım, ben Sait. Çok zor durumdayım. Sana bir tarif vereceğim, oraya gel çabuk. İrfan'ı takma peşine ama. Sakın. Hasan, Hasan buraya, buraya. Buraya gel.
Sen casus musun abi? Niye beni çağırıyorsun da gelmiyorsun? Ne oldu? Abi söylesene, zaten zor ektim İrfan abi. Ne oldu?
Dinle, dinle.
Hı.
Şimdi başıma bir iş geldi. Sen beni sayarsın değil mi?
Sayarım tabii.
Hah. Bak kaç yaşında adamım. Ne hallere düştüm. Üzülürsün.
Üzülürüm tabii abi. Niye üzülmeyeyim?
Sana güvenebilirim değil mi? Korursun beni başkalarına karşı.
Abi sen kime ne yaptın yine?
Nisan'a şantaj yaptım.
Ne diyorsun ya?
Ecevit öğrendi, perişan etti beni. Şimdi gurur da duyacak. Hepsi peşime düşecekler.
Ne yaptın ya?
Sen yapacaksın sen. Güvendim, anlattım sana. Arada bir gel yokla beni. Ölü müyüm, diri miyim? Bir bak yeter. Hasan, sen vicdanlı çocuksun Hasan. Hiçbirimize benzemezsin.
Bırakma beni ha. Yardım edeceksin mi bana?
Bilal dağılmış gitmiş. Silmiş Ecevit'i artık. Ölmek istiyor adam.
Ama?
Biliyor musun bir an acıdım herife, kendime benzettim.
Niye sence?
Yaşamak istemiyor da ondan. Bir öldürse de kurtulsam diyor.
Gurur. Sen üzülüyor musun yoksa Bilal'e? Bak bana. Niye kaçıyorsun? Bunda garip bir şey yok ki. Bizde de bir kalp var değil mi? Bizim de sızlayabilir vicdanımız.
Niye? Seninki sızlıyor mu yoksa Ecevit için?
Yok canım. Niye sızlayacak? Ben seni düşünüyorum, senin için dedim.
Sen beni düşünme. Benimki sızlayamaz şimdi.
Neden?
Yıllarca onunla uğraştım durdum ben Nisan. Şu içimdeki vicdan mıdır çıksın diye uğraştım. Şu ellerimi yemeyeyim diye, başkalarının canını yakmayayım diye uğraştım ama olmadı. Şimdi mi sızlayası tuttu vicdanımın? Buraya kadar gelmişken mi? Yok. Şimdi dağılamam. Bilal Ecevit'i sildi, sıra Ecevit'te. Öyle bir şey yapacağım ki Ecevit de Bilal'i silecek. Hemen Bilal'e gidiyorsun. Onun Naim'e gitmesini sağla, çabuk. Çaktırma ama. De ki bir de laf arasında. Ecevit'i birkaç günlüğüne bir yere götüreceğim. Metin'in annesine yazdığına falan de.
Yazlığa mı? Niye götürüyorum yazlığa?
Lazım işte sen de. Söylerim sonra. He Nisan. Vicdanım sızlıyor evet. Onu unutma olur mu?
Bende ne alakası var?
Ben Nisan'ı sana emanet ettim değil mi?
Ettiniz komiserim.
Komiser yok oğlum. Komiseri harcayıp bitirdiler. Ben sana ne dedim? Ecevit'le bir şey olursa bana haber ver dedim. Ortalık birbirine girmiş, senin dünyadan haberin yok. Nasıl uyudun lan o kadar?
Uyumadım Gurur Bey. Tehdit etti beni. Sizden saklamak zorunda kaldım.
Ha bir de biliyordun yani. Bak çocuk, ben seni bu sefaletin içinden aldım. İşe soktum, sana güvendim. Ben olmasaydım çıkabilir miydim buradan?
Hayır efendim. Haklısınız efendim. Bir daha karşınıza çıkmam. Her şey için teşekkür ederim.
Dur.
Al şu silahı.
Ne? Affediyorsunuz. Siz hata yaptım, affediyorsunuz. Ceza mı? Kendim mi vuracağım?
Oğlum al şu anahtarları.
Ama siz hiç affetmezsiniz.
Biliyorum lan. Biliyorum. Hasan, İrfan'ı al benim mekana gel çabuk. Birine bir şey yapmam lazım.
Abi vallahi arkadaşım aradı oradan beni.
Hasan, benle oyun oynama Hasan.
Ha.
Giderim o büfeye, soruştururum, bulurum o adamı. Onun için beni yorma, sen söyle.
Abi çok kötüydü yemin ederim. Yani parası da yoktu. Ben ne yapsaydım ya?
Lan Hasan nerede bu herif? Söyle ince yerlerini sıkacağım, sakat bırakacağım lan seni.
Abi yeter ya yeter. Ne yaptım ben? Hasan gel, Hasan git, Hasan konuş. Ya yeter, ben de insanım. Ne yaptım ben? Ya bak ben de seçim yapabilirim. Sait abiyi seçtim. Ne yapayım yani? Yardım ettim, ayıp mı ettim? Vuracaksan vur. Vur hadi. Benim senden farklı vicdanım var. Vur.
Özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim, affet beni. Sarı. Sarı özür dilerim, affet beni. Tamam, affet beni. Özür dilerim. Affet beni.
Ne oluyor lan bana? Ne oluyor lan bana? Ne oluyor? Yok. Şimdi değil. Şimdi değil.
Ne oluyor? Neymiş bu kadar acil olan? Niye mesaj attın?
Atla. Dünyanın dilini döktün bana. Düzeldim dedin, sizdenim dedin.
Evet, sizdenim.
İyi, ispatla.
Nasıl?
Var mı silahın?
Var.
Kullanır mısın onu benim için?
Ne yapacağım?
Sait'i öldüreceksin.
Sait'i mi? Ne yaptı öldürecek kadar?
En değerli şeyimi aldı benden. Dostlarımı.
Bilal'i mi?
Sorma o kadar gurur. Bitince haber ver sadece. Kontak kurma benimle başka. Bittiğini bileyim yeter.
Peki Bilal bilecek mi öldürdüğümü?
Yok. Yalnızım artık.
Yok, yalnız değilsin o kadar ya. Geçenlerde gördüm bir kadın vardı yanında. Yakın mısın onunla?
Evet. Hiçbir kadınla olmadığım kadar hem de. Bu Sait meselesi yakınlaştırdı bizi. Çok yanımda oldun insan.
Tamam.
Ne tamam?
Öldüreceğim Sait'i. Ulan hep bir gün bekledim. Dedim ki şu Sait köpeği bir çaresiz kalsın da ikinizden birisini arasın diye. Aradı mı hiç? Bana bakın. Sait artık ölü. Öyle vicdan vicdan yapıyorsanız hiç boşuna yapmayın.
Yok bir şey bilsek.
Ulan hadi bu konuşamıyor. Ha? Sen maşallah bülbül gibi şakıyorsun.
Ne yapıyorsun abi? Özel mesajlarım var orada benim.
Dur orada. Alo. Neresi orası? Beni aramışsınız da. Peki oradan böyle yaşlıcana, uzun boylu, kıvırcık saçlı birisi aradı mı? Anladım usta. Sağ olasın.
İrfan dışarı çık. İrfan dışarı çık, işim var. Ne adresi bu? Sait mi lan yoksa? Niye veriyorsun bana bunu?